Bakın biz Sümeyye Nur'a sürpriz konuşan bebek aldık. Bakın burada. Burada da bezi var, ıslak mendili var, biberonu var. Bakın. Şöyle. Sümeyye Nur uyuyor. Biz ona sürpriz yapacağız. Hadi onun yanına götürelim. Şimdi Sümeyye Nur'un uyanmasını bekleyelim. Ay burada da kaydırağı var Sümeyye Nur'un ya. Tamam mı hadi? Ve Sümeyye Nur bebeğini gördü. Çok mutlu oldu ama bebeğini gördüğün için. Kim aldı bunu sana?
Baba da.
Bebek. Değil mi? Sen uyurken baba sana sürpriz yaptı. Yatağının ucuna koydu. Karşı yatağa koydu yani. Sana bunu sürpriz aldı.
Sıkayım mı?
Sıkarsan bir şey olmaz. Hatta bu bebeğin biberonu da var. Lazımlığı da var. Bakın. Bu, bu, bu da lazımlık.
Hadi başlayalım.
Hadi bebeğine şey içir. Ay düştü. Oh. Hadi bebeğini. Kız dikkat. Bebeğini şey yapalım. Şöyle yapacaklarını. Bebe gel. Acıktın mı sen? Hatta ama önce bir bebeğimize bakalım. Bu bebek şimdi çalışıyordu. Burasında böyle pili vardı. Bu nasıl olduysa biz böyle böyle çalıştırmaya çalışırken bozuldu. Değil mi? İçine girdi, kırıldı. Sonra babası burayı çıkardı. Yarın işe götürecek ve yapacak. Bugün babamız işe gidemedi. Ama yarın işe götürecek, yapacak. Sonra çalıştıracağız. Sonra önlüğü var. Bir de pantolonu var.
Bunun saçını sepesin mi?
Çok güzel değil mi? Sarı bebek. Otur kız. Hatta bunun bir tane ismi olsun Sümeyye Nur.
Bunun arkadaşı Zeynep olsun.
Zeynep mi?
Evet.
Çok güzel isim. Ama sonra biraz daha isim buluruz. Şimdi hadi bebeğe süt ver. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Hay. Gözleri hatta böyle açılıyor. Yattığı için kapanıyor. Ay annesi çişi gelmiş. Çişi gelmiş. Çabuk çabuk çabuk. Çişini yaptır. Bırak annesi bak şöyle.
Yaptım ama e, elini de mi yap?
E, ne yaptın mı? E, gelmemiş. Bakın gözlerini açtı. Gözleri ne renk ya? Yeş mavi. Annesi hadi onu sen tuvalete dök. Şakacıktan e, şurası olsun. Parkın olsun tuvalet. Evet.
Buraya da kim?
Tamam. Evet.
Bu çok pislendi. Bunu çöpe atayım dereceğim, tamam mı?
Tamam annesi. Gel bakalım. Sen ne yapıyorsun? Sen böyle biberondan süt mü içeceksin? Hem nem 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 nem.
Yine sana alalım. Tamam mı?
Annesi, sen hadi bebeğini biraz parka götür. Parkta kayın.
Ben bunu ben biraz mama içeyim, bitsin maması, tamam mı?
Tamam. Çok mu acıkmış?
Bir de yapmayayım.
Hatta bir tane daha bundan var ama bu da, bu da su şişesi olsun. Mesela parkta çok susanırsa bununla içsin. Değil mi? Nyam nyam nyam. Tatiş, popişini yerim. Popişini yerim senin. Ay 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 ay. Ay ay ay. Kıtı kıtı kıtı.
Gıdıklığını yapma annesi. Bitti mi acaba? Bitmiş.
Tamam o zaman hadi parka gitme zamanı.
Evet.
Ay.
Hı?
Çünkü o çok küçük bir bebek olduğu için Sümeyye Nur onu kaydırıyor.
Susadı.
Susadı mı? Ne çabuk. Ama dışarı çünkü çok sıcak değil mi?
Ama birazcık çıktık.
Nyam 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 nyam.
Hmm. Bitti.
Bence yeter annesi çünkü çişi gelir, lazımlığını getirmedik.
Aa, şiş.
E nerede lazımlık?
Ben buraya ya koymuştum.
Tamam. Aferin sana. Peki, peki sen buna sürpriz elini yaptığı için hediye olarak ne al şey yapacaksın?
Yapı e elinde.
Vereceksin. Parka götüreceksin değil mi?
Hayır, ben sürpriz bir tane şeker vereceğim.
O zaman bana ver.
Otur.
Bana ver bebeğini. Ben biraz da ben seveyim. Gel, gel, gel.
Şimdi bu bağlı şeker.
Öyle mi?
Evet, bağlı. Bir, iki, üç. Sürpriz bebek. Ay sev beni bunu.
Çünkü şeker yemek zararlı. Mesela sen hiç yemiyorsun. Ama tabii ki <laughs> çoko krem tüpü yiyor Sümeyye Nur. Şeker yemiyor artık, şeker yemekten sıkılmış.
Ay ay. Ben denize ay. Denizin.
Acıkmış olabilir annesi.
Acıkmış mı?
Aa, istemiyor hala da bunu dökeyim.
O zaman annesi bence şey yap sen. Bebeğini kucağına al. Biraz salla. Çünkü o seni çok özlemiş olabilir.
Bir ben bir süt doldurdum.
Hatta bakın bunlar da Sümeyye'nin oyuncak kutusu. Biz bunlarla sonra etkinlik yaparız. Hatta şurada bak. Bu da oyuncak kutusunun da. Biz bununla etkinlik yaptık değil mi? Bununla da yapacağız.
Ama bu, bunu amcaya verdik de, e ben amcaya verdik de ona attı amca çöp poşete.
Hı hı. Neden?
Çünkü bu kırıldı da.
Evet.
Ben bunu kırdı da. Yaramazlık yapıyor. Pedi de çıktı. Her şeyin altında itiyor, itiyor, şeker diyor.
Neyse bir şey olmaz.
Ama ben bunu takmıştım.
Düştü. Hatta ben sana bir tane şu yukarıdan çanta vereyim. Biberonunu, su biberonunu o çantaya koy. Hadi gel vereyim.
Sususa.
Hangi renk vereyim? Ay pardon.
Pembe.
Şuradan. Bakın bunlar hep
Pembe istiyorum ben.
pembe mi? Bakayım. Nerede pembe? Ay çıkaramadım. Sümeyye Nur al. Pembe. Hı.
Ya bunu kapatamıyorum.
Ben kapatayım. Ay düştü. Sen de çantayı aç.
Kim aldı bunu?
Hediye geldi. Ay o da düştü. Bu da parkımız bizim. Şunu şöyle kapatalım.
Bunu da sepete koyayım.
Ama bir daha açma bunu. Bak kapatamıyoruz sonra. Zor kapatıyoruz. Ay dur.
Ben koyarım.
Hı.
Hmm. Bak bari içiyor bebek.
Tamam. Bir de su biberonunu koy.
Şu bebeğin şişerse, bebeğe şişerse Allah ki sütü.
Tamam. O zaman biz biraz bebeğin kucağımıza alalım. Parka götürelim, oynayalım. Değil mi Sümeyye Nur? Hadi bay bay.
Bye bye. Bye bye. Aa, park yasakmış.
Evet. Neyse olsun. Görüşürüz.